Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kozmik Hobo. Bugün sizlerle çok sevdiğim Silent Hill serisinin ilk oyunuyla başlayacağım. Bakalım, hadi başlayalım. Burada ne olduğunu merak ediyorsanız, bir adam kızıyla beraber seyahat ederken yola atlayan bir kıza çarpmamak için arabasını kırıyor adam ve kaza yapıyorlar ve uyandığında kızı ortalıkta yok. Cheryl, nerede olabilirsin? Bu garip. Sessiz, çok sessiz. Bu yer sanki hayaletli kasaba. Türkçe altyazılı oynuyorum. Hayran çevirisi. Bazı hatalar olursa düzelteceğim. Onun dışında böyle bence okumanız daha rahat olur yani. Ayak sesi.
Cheryl? Is that Cheryl? Where are you going? Hey, wait! Stop!
Yani o durduğunda da gidebilirdin Harry, sen de durmak yerine. Yani neresi olduğunu bilmiyorsun sonuçta buranın. Tehlikeli olabilir. Köpeğe dikkat yazıyor kapıda. De köpeğin dikkat edecek bir şey kalmamış gördüm. Yani o açılara bayılıyorum. Silent Hill çok iyi kullanıyor kamera açılarını bence. Özellikle bu ilk oyun. Hatta zaten film uyarlamasında da yö- yönetmen bayağı çakmıştı bu kamera açıları. Oyunun, ay filmin ender iyi kısımları oydu bence. Bu garip. Hava kararıyor. Hiç yoktan iyidir sanırım.
Hı. Bozuk bu sandalye. Bu burada ne arıyor? Bilmiyorum da ölücü bir arkadaşım var benim. Kesin alırdı bunu görür görmez. Çöplerde ıvır zıvırda bir şey gördüğü an alıyor. Bu da ne? Atılmış sandalye, masa. O tekerlekli sandalyeyi de alırdı, lazım olur diyerek.
What is this? What's going on here?
Kaç kaç kaç. Ve öldük. Bu arada bu yaratıklar Avrupa versiyonunda yok. Çünkü çocuğa benzediklerini düşünüyor Avrupalılar ve bu yüzden sansürlüyorlar. Ama Japonya'da var. Çünkü Japonya'da bir şeyler çocuğa benzemesi okey. Yani sorun etmiyorlar. Bu konuda hiç sıkıntıları yok. Japon kültürünü biraz biliyorsanız. Her neyse. Ölmemiş yeri uyandı.
Was I dreaming?
How do you feel?
Oh, like I've been run over by a truck. But I'm all right, I guess.
Glad to hear it. You from around here? Why don't you tell me what happened?
Wait a second, I'm just a tourist. I came here for a vacation. I just got here.
Daha yeni geldim buraya dedi. Şimdi buradayım demedi mesela. Bu düzeltme
I don't know what happened.
yapayım burada.
I'd like to find out myself.
Olanları kendim de öğrenmek isterim dedi.
Uh-huh.
Aslında.
Have you seen a little girl? Just turned seven last month. Short, black hair. My daughter.
Sorry. The only person I've seen in this town is you.
Where is everybody?
I'd tell you if I knew, believe me. But from what I can tell, something bizarre's going on.
That's all I know.
Hmm.
What's your name?
Harry. Harry Mason.
Sybil Bennett. I'm a police officer from Brahms, the next town over. The phones are all dead, and the radio too. I'm going back to call in some reinforcements.
Hmm.
Hold it. Where do you think you're going?
My daughter. I've got to find her.
No way. It's dangerous out there.
In that case, I need to find her now. Cheryl's my little girl. I can't just leave her out there by herself.
Have you got a gun?
Um, no.
Take this, and hope you don't have to use it. Now listen to me. Before you pull the trigger, know who you're shooting. And don't do it unless you have to. And don't go blasting me by mistake. Got it?
Tabii.
Yeah, thanks.
You do best to stay nearby. I'll be back with help as quick as I can.
Evet, oyun bizde. Study damn it. Aynen, görüyor musunuz? Diyor ki ders çalışın diyor. Lanet olasıcılar, ders çalışın. Bu tavsiyeye uyarsınız. Silent Hill kasabasının tavsiyesine. Hmm. Mutfak bıçağını bu arada hiç kullanmayacağım çünkü çok işe yaramaz bir silah. Şimdi gidelim.
What's that?
Bu da ne?
Huh, radio. What's going on with that radio?
This is not a dream. What's happening to this place?
Çocukken ben de böyle tuhaf çınlayan bir radyo bulmuştum ama hiç yaratık sıçramamıştı. Sonra radyoda aslında meğerse çalışan bir kanal olduğunu bulmuştuk ve Çince şarkılar çalıyordu tuhaf bir şekilde. Sonra arkadaşlarımdan biri o radyoyu kırdı. Acaba o radyo neydi? Nereden gelmişti? Hiçbir fikrim yok. Ve niye sadece Çince şarkılar çalıyordu? Cheryl nereye gitmiştir? Şu araya yola tekrar bakayım. Acaba Çin hükümeti tarafından beynimizi yıkaması için mi konulmuştu o radyo? Radyo bu arada bu oyundaki en kilit, en özgü mekaniklerden biri, Silent Hill'e özgü. Gördüğünüz gibi Silent Hill bir şehirde geçiyor. Ve PlayStation birde o, o dönem pek çok oyun böyle geçmiyor. Şehirde geçmiyor. Bu kadar büyük e, boyutlarda değil. O yüzden çizemiyorlar. PlayStation birin gücü yetmiyor. Bu yüzden sis koyuyorlar. Gördüğünüz gibi. iki metre ötesini görmüyoruz yani böylece. Güç, gücünü saklamış oluyorlar PlayStation birin. Radyoda düşman yakınlarda mı diye anlamamızı sağlıyor. Bu kadar az görüş açısına sahipken. Burasıydı. Silent Hill'de hayatta kalmak istiyorsanız size birkaç tip. Düşmanlarınızı yere düşürdükten sonra mermi sıkmayın, tekmeleyin yerde. Böylece mermi tasarrufunda bulacaksınız. Bir mermi bir mermidir yani. Belki o mermiyle hayatta kalacaksınız. Okula.
Isn't this Cheryl's sketchbook? Hmm.
Cheryl okuldaymış. Midwich İlköğretim Okulu.
Çelik boruyu da alalım yakın dövüş silahı olarak. Defter kapağı. Bu resim. Bu benim. Ama beşinci doğum günümde verdiğim karalama defterine çizdiği ilk resim. Hmm. Yetenekliymiş. Hmm, yol kapalı. Buradan gidemiyoruz. Gördüğünüz gibi haritayı çiziyor gidemediğimiz yerleri. Öyle. Keşfedilebilecek bir harita görüyorsunuz ya. Aslında bayağı lineer bir oyun bu. Gitmemeniz gereken oyun için lazım olmayan hiçbir yere gidemiyorsunuz hemen hemen. Uf, tek vurdu. Bir de buradan deneyelim. Köpek evi, Levin Sokağı. Hı, Levin Sokağı hemen geldiğimiz yer. Güzel ev.
Köpekler yaşıyormuş. Köpek evi yazıyor. Köpekler zevkliymiş yani. Kapıda üç kilit var. Hı, tutulma anahtarları. Tutulma için anahtarlar. Bakalım gidelim oralara. Harry acaba workout yapıyor mu ya? Bu ciğerler yoksa başka türlü açıklayamayacağım. Ta nereden nereye adam son gaz koşuyor vallahi. Bakalım tamam, bir sonraki aradan. Kafayla basketbol mu oynadınız? Bu kasabada cidden çok yanlış şeyler oluyor. Hadi ben de bir sayı atayım. Köpek kafası. Evet, görebiliyorum. Ben de sayı atmak istiyorum. Serbest atış kullanacağım. Tamam, olmuyor. Siyah değilim diye bana basket oynatmadı. Beyazlar da basketbol oynayabilir ama. Bu kamu spotunu geçelim. Burada böyle kamu spotumuzu da söyleyelim yani. Beyazlar da basketbol oynayabilir.
Sen bana yamuk yapamazsın kuş kardeş. Tamam. İkinci de anahtarı da aldık. Devam. Kaldı bir tane. A G T arabası. Bu arabalara bine, binebilsek keşke. Tüm yollar kırık. Kafamda şu an ayak sesleri yankılanıyor yerinin. Bütün gün boyunca bu sesleri duyacağım. Büyük ihtimalle uyurken bile. Pat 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 pat. Eve geldim. Eve girdim, artık bana saldıramazsın. Şurada koskocaman cam olsa da. Ve camdan girdiğini establish etsek de restoranda. Her neyse.
Ne? Yine hava kararıyor. Neler oluyor? Kaç kaç kaç. Kaç. Şimdi de köpekler. Harry bayağı fit bu arada. Köp uçan Terroraptor, Terroraptor gibi yaratıklar yetmiyormuş gibi köpeklerden de kaçıyor adam aynı anda. Allah bravo. Yani Harry'i kıskandım. Çocuğumun uf, uf, bu yedim. Çocuğumun canavarlı bir kasabada kaybolması dışında kıskanıyorum yani. Normalde kıskanmıyorum. Hoş. Hoş. Can basalım. Bir iki darbe yedik orada. Gördüğünüz gibi okula geldik. İlk bölümün de sonuna gelelim burada. Ders çıkışı ikinci bölümde karşınızda olurum. Hadi görüşmek üzere. İyi günler. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşürüz.